Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı nugget tarifim var. İçinde ne olduğunu bilerek, gönül rahatlığıyla hazırlayıp çocuklarınıza yedirebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hazırlamak için yarım kilo tavuk göğsü kullandım. Tavuk göğsünün bu sinirli ve yağlı yerlerini ayırdıktan sonra iri küpler halinde doğradım. Robotum küçük olduğu için ben iki seferde çekeceğim. Eğer robotunuz biraz daha büyükse ya da daha güçlü bir robotunuz varsa tek seferde hepsini yapabilirsiniz. Yarısını aldım. Üzerine bir yemek kaşığı un, bir çay kaşığı kajun baharatı, bir çay kaşığı karabiber, bir buçuk çay kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Kajun baharatını ben tavuk yemeklerine çok yakıştırıyorum. Çok güzel bir tat veriyor. Ama elinizde yoksa sevdiğiniz başka baharatları ekleyerek yapabilirsiniz. E, bu arada kajun baharatında da tuz olduğu için bir buçuk çay kaşığı tuz kullandım. Eğer onu kullanmayacaksanız iki çay kaşığı kadar e, yeterli gelecektir. Kalan tavuklarımı da aynı şekilde robottan çektikten sonra hepsini bir yoğurdum. Tek seferde robotta çekecekseniz, büyük robotunuz varsa tekrar ekstra yorum, yoğurmanıza gerek yok. Bunu hemen hazırlayıp pişirebilirsiniz de. Vaktiniz varsa yarım saat kadar dolapta da dinlendirebilirsiniz. Ben yarım saat dinlendirdikten sonra hazırladım. Köfteler biraz ele yapıştığı için ben elimi hafif suyla ıslatarak şekil verdim. E, isterseniz sıvı yağla yağlayıp da o şekilde de yapabilirsiniz. Böyle yuvarlak e, köfte şekli verdim ben. Bir tabağa yarım su bardağı un, birine bir e, su bardağı galeta unu ve iki tane de yumurta kırdım diğer bir tabağıma da. Yumurtanın içine çok az bir şey su ilave edip çırptım. Galeta unuma ve e, unuma da biraz tuz ekleyip tatlandırdım. Bu galeta ununu ben evde bayat ekmekleri kurutup e, robotta çekerek hazırlıyorum. Köftelerimi ilk önce una buluyorum. Ardından yumurtaya. Daha sonra da galeta ununa bulayarak hepsini bu şekilde hazırladım. Ayrıca bu nuggetları fazla ölçü hazırlayıp bu şekilde paneledikten sonra bir tepsinin içinde dondurucuya koyup dondurduktan sonra e, saklama kaplarında buzlukta saklayabilirsiniz. Tavamın dibini dolduracak kadar sıvı yağ koyup ısıttım ve hazırladığım nuggetları e, yağ alıp iki taraflarını çevirerek kızarttım. İçleri de çok güzel bir şekilde pişiyor. Hiç kafanızda bir soru işareti kalmasın. Sadece şekil verirken çok kalın yapmamaya özen gösterin.
Çok güzel bir şekilde kızardılar. Artık sıcak sıcak servis edebilirsiniz. İçleri sulu sulu, yumuşacık, dışı çıtır çıtır, çok çok lezzetli oluyorlar. Özellikle çocuklar bu lezzete bayılıyor. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz abone olup zili açtıktan sonra yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda, farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.